Arkadaşlar merhaba. Bugünkü partnerlerim Emir ve Büşra. Arkadaşlar bugün sıradan röportaj yapıyormuş gibi insanları durduracağız. Halbuki çok sağlam bir kamera şakamız var. Röportaj esnasında ben çok müstehcen bel altı sorular soracağım. Bu arada Emir sözlü sevgilisi Büşra ile gelecek. Efendim sen neden benim kız arkadaşıma daha önce işte bel altı sorular soruyorsun deyip bana yüklenecek. Tabii ki benim silahı var. Bizi tehdit edecek. Ben de suçu bir şekilde röportaj yaptığım, durdurduğum kişiye atacağım. Bakalım nasıl tepki verecek. Hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Samet Bey, şimdi 13-14 yaşlarda evde tek başınızdayken zamanınızı nasıl geçiriyordunuz? Buyurun siz anlatın. Mikrofonu size verelim, mikrofon sizde.
13-14 yaşlarına geldi evde tek yalnız <laughs> geçirmezdim ben. Arkadaşlarımızla falan çıkardık beraber.
13-14 yaşlarımda ben Kur'an kursunda okuyordum.
Yok, arkadaşlar genelde halı saha maçları falan. Öyle.
Halı saha maçlarına falan giderdiniz.
Evet.
Pek evde durduğum söylenemez.
Daha demin sen soru sormuşsun kıza, ben lavabodaydım. Oturuyordu kız, soru sormuşsun gelip.
Ne Ne sormuş ki abi yani?
sapık sapık. Nasıl ne sormuş? Ne sordu sana?
Evde tek başına ne yapıyorsun falan dedi.
Abi yanlış anladın, ben burada arkadaş soru soruyordu.
Ne hakla soruyorsun sen?
Abi arkadaş bana soru soruyordu, ben ona cevap veriyorum. Niye vuruyorsun ya?
Aşkım,
Ne demek lan evde ne
Ben sordum hanımefendi, arkadaş ellerinde mikrofon röportaj yapıyorlardı, ben durdum yardım amaçlı soru soruyorum. Arkadaş bana soruyordu, kaç kız Ne yaptın, ne ettin?
Sen niye röportaj yapıyorsun?
Aşkım sakin.
Sen mi sordun?
Kimin elinde abi? Gözüm
Abi yalan diyor ya, daha şimdi ver. Alırım.
Ha?
Niye alayım abi ben
Sen gel bakayım. Sen gel. Hangi soru bunlar?
Hayır hayır.
Abi şimdi yalan söylemeyin ya, ben öğrenciyim abi.
Hayır hayır, yalan bu kadar. Hayır.
Bana evde ne yapıyordun?
Ver abi mikrofonu, bizim soru falan sorduğumuz yok. Bir bak Allah aşkına, öyle bir şeyimiz.
Aynen öyle, biz yürümeye geldik.
Kendimiz yürüyoruz.
Arkadaşlar beni soru soruyorlar, ben durdum cevap veriyorum.
Kim soru soruyor? Sen mi soru soruyorsun?
Yok, soru sormuyoruz, bizim alakamız yok. Aynen.
Sen karışma da.
Abi mikrofon arkadaşın elinde, ben durdurdular.
Bana ver daha demin ya. Numaraya bak ya.
Arkadaş bana soru soruyordu, ben cevap veriyorum ya arkadaş.
Abi ben budur arkadaşlar, ben değilim. Bak bu şurada arkadaşlar, ben röportaj yapıyorum abi.
Abi
hangi soru? Abi ben röportaj yapıyorum burada.
Bunlar hangi sordu?
Ben sormadım. Vallahi ben sormadım abi.
Nasıl?
Yemin ederim arkadaşlarım var burada ya.
Ne sorusu abi?
Bir soru sor.
Bir dakika, bir dakika dur. Ne sorusu abi?
Sorum sapık sapık soru sormuş.
Abi ben sormadım. Arkadaş beni durdurdu, bana soru soruyordu. Ben de cevap verdim burada yani.
Yok abi.
Hangi soru sana bunlar? Bu mu sordu?
O sordu.
Sen ne gülüyorsun?
Aşkım,
Abi yemin ederim biz sormadık bak. Sana istediğin şeyin üzerine yemin ederim biz sormadık.
Abi ne sordun?
Ne sordun kıza sen?
Bir dakika abi.
Sapık sapık.
Sakin ol ya.
Kamera çekiyor.
Sapık mısın oğlum? Sen çek.
Şu an kamerayı çekiyor.
Aşkım sakin ol.
Abi ben sormadım abi.
Kamerayı çekiyor.
Ne sorusu ya?
Ha.
Ne sormuş?
Oğlum kıza sapık sapık soru sormuşsun.
Abi arkadaşlar beni durdurdu, bana soru soruyorlardı. Ben de size cevap verdim.
Sen mi sordun?
Cevap veriyordum yani arkadaş.
Kim abi?
Sen mi sordun?
Yok ya, biz daha yeni geldik buraya.
Sen sus lan.
Sen sormadın mı bana soru?
Sen mi sordun?
Ablacığım şimdi oradan kalktım, ben namazımdayım, niyazımdayım abi, bana şey yapma.
Oğlum 5'e kadar sayıyorum. Anam avradım olsa hepinizi vururum.
Abi ben bir şey yapmadım diyorum ya.
Kamerayı görüyorsun.
Nasıl yapmadın? Nasıl yapmadın? Nasıl yapmadın?
5'e kadar sayıyorum. 1, 1,
Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşım abi benim.
2, 3.
Arkadaşım abi daha yeni soru sordu.
Biz yoldan geçiyorduk.
Sen ne karışıyorsun oğlum?
Abi arkadaşım.
Sen bir dakika çık bakayım.
Yapma ne olur.
Sen ne karışıyorsun?
Abi sakin.
Hayır abi, biz yoldan geçiyorduk, abiler tuttu bizi, onu söylüyorum ben sana.
Siz bana tuttunuz abi, kaç tane kız öptünüz?
Soru sorabilir miyiz dedim. Ne diyorsun ya?
Don mu seversiniz, küvet mi seversiniz?
5'e kadar sayıyorum.
Niye siz beni durdunuz, siz bana soru soruyordunuz ya?
5'e kadar sayıyorum.
Gidelim lütfen.
Abi ben...
Hadi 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 gidelim.
Git buradan sen. 5'e kadar sayıyorum. 1, 2.
Saçmalama, ne yapıyorsun?
Sen gel benimle gel.
Aşkım hayır. Saçmalama lütfen.
Gel sen gel.
Hadi ya bak ne olur kapat mevzuyu.
Sen gel benimle. Gel benimle gel. Nasıl alakam yok sen?
Şu arkadaş sordu galiba.
Yok yemin ederim ben sormadım ya. Allah belamı versin.
Sapık mısın sen?
Yok Allah belamı versin ben sormadım.
Sen abi.
Numaraya bak ya. Yok vallahi Allah belamı versin ben sormadım.
Abi silah yapma. Abi yapma yapma.
5 saniyem var.
Hayır abi hayır hayır.
5 saniye var.
Abi Allah çarpsın.
Ne alakası?
Allah çarpsın abi. Vallahi bir sormadım.
5'e kadar sayıyorum. 1.
Bak Allah Abi Allah belanızı versin.
Kaçtın kaçtın. Sen karışma sen çık.
Abi Allah çarpsın o değil.
5'e kadar sayıyorum. 5'e kadar.
Beni durdurdular abi, tamam mı?
Oğlum bak içeriden ben yeni çıktım. Senin var ya.
Ne yapıyorsun?
Sen
Abi bunlar sordu bana.
Abi bir dakika.
Sana 5 saniye veriyorum. 5 saniye veriyorum. 1.
Ne yapıyorsun? Hayır.
2.
Bak bir ay oldu.
Sen bir çık, sen bir çık.
Abi ben de çalışmıyorum. Ne arayacağım ya Allah Allah ya.
Kaç lan?
Var ya bu kamera şakası şu anda değil mi? Kamera şakası.
Kamera mı?
Abi vallahi
Aşkım, aşkım, Ne yapıyorsun?
Kamera mı?
Abi. Bu sordu.
Sakin olur musun?
Abi ben 5 saniye veriyorum. Sen.
Bak olay çıkartma.
5 saniye veriyorum. 1.
Bak lütfen diyorum sana.
Abi ben bana şimdi müşteri şey yaptı. Ben bir şey yapmadım abi.
Vurayım bunu.
Abi vallahi billahi ben yapmadım bak. Abi kendi beni çekti.
Sakin ol, sakin ol. Hayır.
Çık lan şuraya. Şuraya çık. Şuraya çık, şuraya çık.
Bak
çık oraya. Sıkacağım ben buna. Koş lan. 1. 2. Koş lan. 2. Koş lan. Koş.
Abi ben
tamam, koş. Koş lan. Koş. Koş. Koş lan.
Tamam abi şunu alsana.
Bu arkadaş olabilir bilmiyorum.
Mikrofonu Ben mi sordum ya?
Sen mi sordun?
Biz daha yeni
Sen mi sordun?
Ne diyorsun ya?
Ne de diyorum ya, siz bana soru sordunuz. Evde ne yapıyorsun işte?
Aa, mevzu şimdi falan. Tamam, kamera şakası.
Kamera şakası. Merhaba arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıda görmüş olduğunuz butona tıklayıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Yan tarafta görmüş olduğunuz kutucuklara tıklayarak da diğer videolarımızı rahatlıkla izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kestik mi Harun abi burada? Harun abi kesiyor muyuz burada? Perde kalıyor. Ya ben burada kaçamıyorum ki Harun abi ya.